Yaşamla arama girdi ördüğün bu duvarlar. Ne kaldı geriye şimdi koyduğun o kuraldan? Zamanla zarar verdi silüetine dumanlar. Elimde kadehim içtikçe sana yuvarlar. Silik silüetlerim var ve kayıp manzaram. Ne zaman gözüm dalsa gıcırdar bu ranzalar. Uyanmak istesem de gözüme batar zamanlar. Uyanmak istemem de gözüme batar zamanlar. Kaldırın beni düştüğüm yerden, kaldırım taşı tuttuğum eller. İnandığım her şey piç oluyor hepten. Yaktığım sigara tütmüyor dertten. Ruhum cinnetin enkazı gibi, gözlerim artık pek razı değil. Büyüdüğüm sokak ve düştüğüm cadde, kendini besleyen hayvan gibiyim. Yaklaş yaklaş dedikçe paklaş, yaşamla ölümüne delice inatlaş. Anıların arasına girip de alkol ya da arabana binip de kaybol ya. Ya beklediğin olmaz, beklentiler mi ne kadar saçma. Bir o kadar laçka sıfatlar, insan tamamen aptal. Başka bildiklerin mi, bilinmeyene doğru gidiyor yollar. Yürü ama korkma, köpek misali bu insanlar. Ürür ama korkma, sana soran olmaz. Sebebi yok yaptığım her şeyin onlar anlattığı gibi mert değil, dert değil. Görünen yüzlerin sertliği, sakız gibi ruhların netliği, pisliği.
Efendim Mustafa? Virüs şeyini 2 dakika bekleyebilir
Kırılır parmaklarım, tutamaz kalem. Saklanır yüzüm gözüm, bulamaz alem. Her mezarda vardır terk edilmiş bir yalnız. Sen bu sessiz şehrin tam ortasında kaldın. Ne yangın ne seller, ruhum artık sende. Elimi kolumu bağla yine de dalarım her bir derde. Sanırım bu sondu, kime dokunsa gülüşü söndü. Bana da döndü her bakışta güneşim oldu gördüm. Bak mesela buldum, tüm mesele buydu. Ben bir sana fısıldadım, sağır sultan duydu. Uykularım kaçtı zaten duygularım yorgun. Gözlerimde bir son vardı, o da senle yok oldu. İçimde kaybolan tüm hislerin boşluğu, bu eski bir yol bu. Senle gözü kapalı koştuğumuz, unuttum bir uçurtmanın peşine takılı kaldı aklım. Adını dilime sigara yaptım, içime çekip yaktım. Birazdan başlar psikolojik seanslar. Duvarlar konuşmazsa anlarım bir şey var. Sessizlik senden kalan en sevimsiz bir yan bak. En zoru da senin ateşinle sensizken yanmak. Ne zaman gözüm dalsa kendimi sende bulurdum. Islanır dudaklarım sana, bu benim kuruntum. Özlemin kadar yakmaz, aile güneş bir olur mu? Saplanır tenime hüzün, bendeki durum bu. Arıyorken kendimi buldum, sarıyorken her günü baştan, dalıyorken kendimi tuttum, yanıyorken her bir avuntum, uçurumlara daldı gözlerim. Seni aramaktan kayboldum, benim artık kalmadı bir yolum, rüzgarında savruluyordum. Arıyorken kendimi buldum, sarıyorken her günü baştan, dalıyorken kendimi tuttum, yanıyorken her bir avuntum, uçurumlara daldı gözlerim. Seni aramaktan kayboldum, benim artık kalmadı bir yolum, rüzgarında savruluyordum.
Aleykümselam.
Kararsız hislerimle kararmıştı hayatım. Bayağıdır yüzüm gülmez, hüzün düşmez yüzümden. İçimde kuşkularla yaşamıştım hayatı. Kafamda hep bir telaş, her belaya dalardım. Zamanla zarar verdi yokluğunun esintisi. Dumana dayalı yaşadım, halim nefes kesintisi. Bir sonu olmalıydı sana ulaşan her bitenin. Kire bulaşan her bir elin elini tutuşu yendi beni. Her zaman agresiftim, genelde kaş çatık. Boş fayda etmeyince dolu yakmaya başladım. İlkokuldan lise 1'e senle geçti yaşlarım. Ne sınırlar aştım ama senden asla şaşmadım. Artık hiçbir şey dün gibi değil, görmeliydin kül gibi biri. Umut denen şey gitti içimden, şimdi neyim ben, hiçbir şeyim ben. Bir şişenin tam dibinde sanki, ona ulaşamadan bayılıyorum hep. Her geçen günün canı yanıyor, acı kalıyor, başı sarıyor. Bildiklerimle sustuklarım ve gördüklerimi hiç saymıyorum. Gündüz gökyüzü kaygı dolu, sen gül yeter ki ben bakmıyorum. Telafisi olmayan yollara saptın, bedenin ateş gibi ruhun baygın. Yanımda olsan umrumdaydın, elimde olsa durdurmazdım. Direniyorum diye değil sonumu bilemiyorum diye gidemiyorum. Umrumda değil gördüklerim, bana güldüklerim gel diyemiyordu. Hayat sinemamda sahne yok sana, bir perde daha bak kapandı bitti. Ne sandın, ruhum daraldı iyice, umduğum rüyalar hayaldi gitti. Her gecenin bir sonu var, ben bunu her gece gelip sana soramam. Unuturum her şeyi, bırakırım yarına. Giremedim maddeler senin gibi kanıma. Düşledim düşleri yanmış biri, yüzünde gülüşleri varmış gibi. Kimse kimseyi kandıramaz. Can diye bildiğim kimse kalmadı. Gölgem var, o da kollar arkamı. Gece kondunun hep en kara yolları. Ak çıkmak tabi pek kolay olmadı. Deneyip durdum, kaç kere düştüm, kaç kere gördün, kaç kere güldüm. Hesap et her gece uykumu böldüm. Ciğerimi düzerek ruhumu gömdüm. Yalan olur her şey, acı kalır bize. Yüzümüze gülen bize acımadı bile. Getirmedim bugüne tek acı tadı dile. Yükledim kalpten acıları dize. Bu kadarı yeter bana, alıştım iyice. Kime sorsam onu toza karıştı diyecek. Beni gören kaderiyle barıştı bilecek. Oysa toz dumana karıştım iyice. Anlarsın belki halimden. Gülüp geçerek dedi galip gel. Umrumda mı sanıyorsun? Hayır tabi, umut verir bana hep okuduğum şairler.
Hey, hey, Menace,
Anlam çıkar hadi anlamsızdan. Dün de bugünlere telaşlıydı. Görmedi kalbimin ne açtığını, gemilerin limanlara yanaştığını. Sanki bir gösteri perdesi her yeri, odamın ruhumla savaştığım. Her anımın tam ortasında olma hakkına sen nasıl ulaştın? Bilemiyorsun değil mi, direniyorsun, yere giremiyorsun, eve bileniyorsun. Bir de diyemiyorsun niye göremiyorsun bile, sana çıkmıyor onun hiçbir yolu. Unutur bak geçiyor zaman, gel otur bak ne diyor hayat. Kestiremiyorsun tüm hislerini, yıkıldıkça seni katlediyor hayal. Adımlarım var vaat edilenlere, kendimi yok yere kaybetmem. Gülmedi yüzüm ama şansım yoktu, direndim dahasına kalp yetmez gel. Biliyorken kaybetmeyi hem de, o beni bana yar etmezler. Vazgeçtim geçmişten ben, kendimden geçmişken. Adımlarım var vaat edilenlere, kendimi yok yere kaybetmem. Gülmedi yüzüm ama şansım yoktu, direndim dahasına kalp yetmez gel. Biliyorken kaybetmeyi hem de, o beni bana yar etmezler. Vazgeçtim geçmişten ben, kendimden geçmişken. Dünümü dün ederdi gözleri şimdi, gününü gün eder mi bilmem. Her gün öderdim bedel ama kendime geldim, bu kadarı yeter. Halim yorgun zaten, gözlerim bayık, hislerin artık özlemek adı. Gözlere bakın aga sonu olmayan, tutulmayacak olan sözlere tapın. Bir de içimde yine közlenir acı, düğümlerimden çöz beni kaçır. Üzülmedim demem gözlerim acır, göğsüm kafesinde özlemi taşır. Kanlandım durdum gecelere, zapt ettim kendimi öylece. Kaybetmişken ruhumu aklımın dar sokaklarında gasp etmişler. Yağmurlara bak hadi bak, yine damlalar olacak kalacak, zaman akacak yine geçecek, her şey bitecek. Dünlere bak haline yan, daha dibe bat mazide kal. Saatine bak safi ziyan, safi veda safi dram, safi hüzün safi hayal. Kaybedebilirdim her şeyi bende, buna kendimde dahilim hem de. Bura kalbimle beynimin alıştığı, çok alıştığım bir hengame. Karıştığım anların anlamı olmanı anlaman kadar karışık hayat. Var ettiğin tüm anıları al, günleri ver geceleri yak.